Merhaba arkadaşlar. Bakalım bugün masal sandığımızdan hangi hayvanlar çıkacak? Tavşanlar yuvalarından çıktıklarında zıp oraya, zıp buraya zikzaklar çizerek gidiyorlarmış. Bunun sebebi neymiş biliyor musunuz? Avcılardan kaçabilmek. Evet, avcılardan kaçabilmek için böyle yapıyorlarmış. İrlanda seteri Peter tavşanları çok seviyormuş. Ve bir gün sahibiyle ava çıktıklarında gizlice tavşanların yanına gitmiş. Ve onlara demiş ki, şimdi siz tüfek seslerini duyduğunuzda hemen kendinizi yere atın. Ben gelip sizi alacağım. Tamam demiş tavşanlar da bu fikri çok beğenerek. Ve pat pat tüfek sesleri başlamış. Hemen bir tavşan kendini yere atmış. Peter pıtı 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 gelmiş, almış onu götürmüş. Hop diğeri atmış. Peter yine pıtı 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 gelmiş, almış onu götürmüş. Böyle böyle avcılar bütün tavşanları avladıklarını zannedip evlerine geri dönmeye karar vermişler. Tavşanlar bu sırada bir yerde kıs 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 gülüyorlarmış tabii ki. Avcılar eve gidip bir de bakmışlar ki heybeleri boş. Ne yiyeceğiz şimdi biz diye düşünürlerken Peter da bir köşede kıs kıs gülüyormuş. Avcılar ne olduğunu anlayamamışlar. Ama Peter bir şeyi çok iyi anlamış. O asla bir av köpeği olamayacakmış.